Bugün yumuşacık yaban mersinli lezzetli bir kek yapıyoruz. Ve hemen başlayalım. Gereken malzemeler: iki yumurta, labne, sıvı yağ, şeker, un, kabartma tozu, şekerli vanilya kullanabilirsiniz. Yarım limonu sıktım ve bu şekilde bir limonu bıraktım. Onu da rendeleyeceğiz. Yaban mersini de yüz elli gram kadar. İsterseniz siz bu miktarı biraz daha arttırabilirsiniz. İlk önce yumurtaları kaba alarak başlayalım. Şekeri de ekledim. Şimdi bu ikisi beyaz köpük kıvamı alana kadar karıştıracağım. Aynen bu kıvama geldikten sonra şimdi sıvı yağ ekliyorum. Birazcık karıştırıyorum. Şimdi labne peynirini aldım. Tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Limon suyunu da eklemiştim az önce. Ve son olarak da unu eleyerek ekliyorum. Kabartma tozunu da eledim. Unun tamamını da eledim. Şimdi ilk önce mikseri çalıştırmadan karıştıracağım. Un etrafa dağılmaması için. Ardından pürüzsüz bir kıvama gelene kadar mikserle karıştıracağım. Ve son olarak da limon kabuğunu birazcık rendeleyeceğim. Bu kekimize daha güzel bir aroma vermesini sağlayacak. Ve yaban mersinleri de direkt içine eklemeyeceğiz. Kek hamurundan birazcık kaba alacağım. Ardından hamurun orta kısmına ekleyeceğiz yaban mersinlerini. Ve böyle bir tatlı kaşığı nişasta ekledim. Bu yaban mersinlerinin alta çökmemesini sağlayacak. Aynen bu şekilde böyle hafif bir tezgaha vuruyorum kabarcıkların çıkması için ve kekimiz fırına girmeye hazır. O otuz beş kırk dakika kadar yüz seksen derece fırında pişireceğiz.
Evet ve sürenin sonunda bu şekilde güzelce kabardı. Şimdi bir kenara aldım. Soğuması için bekleyeceğim. Ardından servisimizi yapacağız. Evet, kekim yaklaşık iki saat sürede soğudu. Bu şekilde üzerine pudra şekeriyle süslüyorum. Ve hemen keselim. Bakalım içi nasıl gözüküyor. Evet, gerçekten muhteşem bir görüntü. Tadı da öyle gerçekten. İçini de göstermem gerekirse bu şekilde yaban mersinin o mor rengi tüm keki sarmış. Ve şimdi hemen tadına bakalım. Şöyle aldım. Bir tane daha alıyorum. Tadı gerçekten mükemmel. Kekin yumuşak kıvamı ağızda kolayca dağılıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. <laughs> Eğer bu tarifimi denerseniz beni Fransız Pastanesi olarak etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.